Günah çok, ceza yok. Hasan-ı Basri Hazretlerine biri sordu. Her günahın bir cezası vardır diyorsunuz. Ama ben çok günah işliyorum, hiç ceza görmüyorum. Hasan-ı Basri Hazretleri şöyle cevap verdi. Bilakis Allah seni cezalandırdı da sen fark etmedin. Dua etmek artık gelmiyor içinden. Kur'an okumuyorsun. Namaz ağır geliyor. Zikirden uzak kaldın. Günah işlerken hiç rahatsız olmuyorsun. İşte ceza budur. Kalbinin kararması, ruhunun soğuması. En büyük ceza ise Allah'ı unutmak, ondan uzak kalmaktır. Hasılı kelam, günah kalbe işleyip siyahlandıra siyahlandıra ta nur-u imanı çıkarıncaya kadar katılaştırıyor. Selam ve dua ile.